Edirne'de tek yönlü trafiğin aktığı caddede esnaf, dükkanların önüne uzun süre park eden araçlardan şikayetçi. Abdurrahman Mahallesi Uzunkaldırım Caddesi'nde esnaflık yapan Ahmet Kızmaz, dükkanın önünde bazı araçların haftalarca park halinde durduğunu ve bundan dolayı dükkanlarına mal taşırken sıkıntı yaşadıklarını söyledi. Kızmaz, Edirne Belediyesi'nden uzun süreli park sıkıntısından kurtulmak için ücretli otopark talep ettiğini belirtti. Kızmaz, caddenin tek yönlü olmasıyla işlerinin azaldığını söyledi.
Bu park sorununun bitmesini istiyoruz. Yani hiç olmazsa belediyenin burasını sadece ücretli de yapsa bizim için yeterli olur. Çünkü haftalarca araç burada park halinde hiç olmasa durmaz. Bizim de o sıkıntımız var. Zaten adam, yani herhangi bir kişi buraya park edip haftalarca aracı almıyor orada. Bizim de işlerimiz düşmüş bu tek yönlü caddeden dolayı. Hani eskiden çift yönlüydü, daha hareketliydi.